Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral saat kaçtı, bunu ayarlayacaktım da. Kolunda var ya, niye söylemiyorsun?
Benimkisi bozuk ya, biliyor musun?
Bakayım. Bozuksa niye takıyorsun?
Keyfime sana ne?
Sen hayırdır burada mı oturuyorsun?
Burada oturuyoruz.
Ver adres, ver adres.
Ben burada oturuyorum kanka, bana yazmış.
Biz içeri girdiğimizde birader diyorduk.
Ne demeye çalışıyorsun kanka şimdi?
Sen anlıyorsun derken?
Hala kanka diyorsun ya.
Tamam sen şimdi ne demeye çalışıyorsun? Amacını söyle bana, ben de sana yardımcı olayım.
Amacım ben sana geliyorum, saati soruyorum. Kolunda saat var.
E tamam ben söylüyorum sana.
Ne diyorsun? Söyle bakayım.
4.40.
Diyeceksin tabii, dur. Siz buranın yenisi misiniz?
Yo.
Bir şey diyeceğim, senin abilerin var mı?
Tek abim var, o da benim.
Tek abin var, o da sensin.
Aynen.
Ben genelde abilerini bakkala kol alsın diye gönderiyordum da.
Allah Allah.
Allah Allah.
Vallahi.
Kimi gönderiyordu?
Bak sen.
Sen zaten hiç konuşma. İki tüy yok suratında. Kaç yaşındasın sen?
18.
Bebesin daha da.
Buyur sen geldin, sen konuş bakayım ne oluyor?
Tamam ben saat sordum. Ama olayı uzattınız.
Ne sordun?
Burada oturmak zorunda kaldım.
Yo saat söyledik sana, saat 4.40.
Bir sıkıntı varsa yani.
Sıkıntı olamaz burada. Sıkıntıyı ben yaparım kanka, anladın mı?
Aynen.
Sen mi?
Aynen ben yaparım burada sıkıntıyı.
Sen hayırdır? Sen neye güveniyorsun ki?
Ya sana hayırdır, sen gelmişsin, sen bir şey yapıyorsun ya.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben 3-4 sene önce buradayken sen var mıydın yok? Sen yeni mi piyasaya çıktın? Yeni mi buranın abisi olmaya çalışıyorsun?
Yo ben 20 seneden beri buradayım. Sen ne demeye çalışıyorsun?
20 senedir.
Aynen.
Ben seni niye 3-4 sene önce içeri girmeden önce görmedim buralarda?
Sen nerede oturuyorsun?
Ben burada oturuyorum, derenin orada.
Neresinde? Derenin neresinde işte?
Ne gerek var? Açık adres mi vereyim?
Nasıl ne gerek?
Sen
Ver bakayım.
Evet.
açık adres verebiliyor musun?
Verebiliyorum.
Ver bakayım.
Ha bak ben tam şu aşağıda oturuyorum.
Aşağı neresi ama? Açık adres ver bana.
Gördüğün evi görüyor musun? Sarı evi.
Şu aradaki mi?
En üst ev benim.
Hangi sokağı nerede bunun? Oradan da giriş yok, buradan da.
Sokağa aşağıdan geliyorum. Sağ aşağıdan geliyorum.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Allah Allah.
Bak orada dere de var, ayağın kayar.
Biraz ayağım çok kaydı. Kalkmasını bilirim. Nefes aldıkça kalkarım ben.
Bazı şeyleri. İşte nefes aldırmazlarsa bil bakalım kim.
Kim aldırmayacak? Kim? Yok bilmiyorum. Söyle bakayım.
Oturacak mı, ben de kalkayım mı?
Kalk.
Bak sıkıntı yok.
Kanka ben sana söyleyeyim. Sen kalkarsan bence sıkıntı olur ha.
Ne gibi?
Çok fena sıkıntı olur gibi.
Ne gibi?
Sen benim karşımda böyle geliyorsun, atarlanıyorsun,
Derdin ne?
Ya senin
gidiyorsun, dönüyorsun.
O tarafa niye geçiyorsun?
derdin ne sen?
Burada karşımda konuşamıyor mu?
Yok konuşamıyorum. Ben buradan daha iyi konuşuyorum.
Niye? Buradaydın, yükseğe çıkınca mı erkekliğin tutuyor?
Ya bir şey diyeceğim, sen şimdi kendini öldürtmeye mi geldin?
Evet. Dur bir dur. Sen bir dursana kanka.
Ne?
Kendini öldürtmeye mi geldin? Sen
Sen bir dursana.
Derken oğlum sen şu affedersin pezevenk gömleği giymişsin.
hayırdır ya? Sen hayırdır?
Kalkmış öldürmekten, ölümden mi bahsediyorsun?
Sana ne? Benim keyfimden sana ne?
Ha siz yan yanasınız, iki kişisiniz diye mi bu artistlik yapıyorsunuz?
Oy. Yok ben iki kişi değilim. Mahallemin çocuğu. Anladın mı? Sen geliyorsun burada posta koyuyorsun.
Ha.
Benim mahallemde kimse kimseye posta koyamaz kanka.
Ben kimseye posta koymam, koymak istediğim her şeyi de koyarım.
Koyamazsın bu sefer.
Sadece posta değil.
Gel koy bak. Koyamaz.
Koyarım kanka, rahat ol.
Bak güzel çocuğa benziyorsun. Tamam mı?
Eyvallah sen de.
Neyden içeri girdin?
Ben yaralamaktan girdim.
Allah Allah.
Evet.
Kimi yaraladın?
5-10 yaşında çocukları mı?
Kimi yaraladın sen?
5-10 yaşındaki çocukları sen elinden tut parka götür.
Dur kimi yaraladın? Beni de
Ya şimdi
İsim versem tanıyacak mısın?
yaralayabilecek mi? Beni de yaralayabilecek mi?
İsim versem tanıyacak mı?
Tanımayacağım. Sen burada mı oturuyorsun?
Sen istiyorsan. Ben sokakların her yerindeyim.
Allah Allah. Ben niye seni hiç görmedim?
Her an her yerdeyim.
20 seneden beri buradayım. Ben niye seni görmedim?
20 senedir.
Aynen.
Demek ki yanlış sokaklarda geziyorsun. Ben hep buralardayım.
Ben sokakta gezmiyorum. Ben yükseklerde geziyorum.
Gözün yükseklerde olmasın, düşüşün fazla abartı olur bak.
Aynen. Yok hiç. Siz düşüremezsiniz kanka, emin olun.
Bu konuşmasın.
ay gitsin,
Bak.
Ben şu an sinirlenmek istemiyorum, anladın mı?
abileri gelsin. Yo yo abileri gelsin.
Ben bir şey diyeceğim. Bu hiç konuşmasın zaten.
Ben bunu
Pezevenk gömleği giymiş gelmiş artık.
tamam ben pezevengim, onun için pezevenk
Ha.
Moruk bence sen şakasın ha.
Benim şaka yapacak tipim var mı?
Yok.
Allah Allah.
Normalde kimse gelip böyle burada bize paso koyamaz.
Ben koyarım ama işte.
Bizim mahallemizde bize.
Benim farkım bu diyorum size, inanmıyorsunuz.
Allah Allah. Tamam koy bakayım farkın nasıl bir şeymiş. Görelim farkını da.
Senin semtin değil mi burası?
Hı? Evet benim sen. Çek lan şu elini. Hayırdır oğlum?
Önce bir o eline koluna
Ha?
Şşş.
Dur
O
samimiyetine bir dikkat
dur dur.
el...
et, tamam mı?
Dur bir dur. Sen ne demeye çalışıyorsun? Sen elleme.
Bir elini indir.
Ne demeye çalışıyorsun ha?
Ellenmesini geç şuraya geç.
Ne demeye çalışıyorsun?
Yerine geç yerine. Yerine geç.
Şşş, geçmiyorum lan hayırdır?
Sana hayırdır.
Ne demeye çalışıyorsun birader sen ha?
Hayırdır. O elini sakın bak dokundurma bile bin pişman olursun.
Bak. Al dokundurdum al.
Oğlum bak sana insan gibi diyorum ki müdahale
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Ya biz de
Ha?
etme bak.
Ne diyorsun oğlum sen?
sana diyoruz ki bak daha yeni
Ha?
Oğlum bak sana
diyorum abi sen.
Bak.
karşılık veriyor muyum?
Ya veremezsin zaten sen.
Veremezsin zaten. Bir versen 10 alırsın anladın mı? Bak temiz çocuğa benziyorsun yapma.
Ya
Hayırdır 5-5 mi vuracaksınız?
Vallahi yamulturum seni. Ha?
daha gençsin, kendine yazık ettirme.
Bu sen çıksana. Sen çık.
10 alırsın diyorsun da 5-5 mi vuracaksınız?
Hı?
Hayırdır.
Yok ben 10, 15 vuracağım.
Bunlarla mı? Bu bileklerle mi?
Niye? Bileğin kötü mü?
Bu incecik bileklerle mi? Bak tutabiliyorum ha.
Tut ne olmuş? Burayı tut bakayım.
Parmaklarım birbirine yetişiyor.
Burayı tut. Tut bakayım burayı.
Parmaklarım birbirine. Sen kasınla mı hava atıyorsun?
Ha? Yok Kasım'la hava atmıyorum. Ben yüreğimle hava atarım.
Protein mi içtin?
Yok.
Bak yine sola geçiyorsun. Yükseğe geçme abi.
Güneş vuruyor kardeş. Hayırdır a**ına koyayım ya.
Yükseğe geçerek bak polis amcalar geçiyor.
Ha? Olsun.
Sen onlara dua et.
Gelsin.
Tamam ha gitti. Ha bak gitti.
Onlar gelir dolanıyor burada, ben biliyorum.
Olsun dolansın.
Sen onlara da dua et ama geleceğim yine, buralarda mısınız?
Moruk sen bence var ya şakasın.
Burada mısın?
Ben 7/24 buradayım kanka.
7/24.
Aynen.
Şuradan bir gözetleyeceğim o polisleri, Yunusları. Gittiklerini gördüğümde geleceğim bak. Ayrılma bir yere. Gelmeyeceklerini anladığım zaman geleceğim. Bu erkekliğini yeniden göreyim senin bak.
Allah'ını seviyorsan tek gelme.
Ben tek ikinize yeterim, artarım da, rahat ol. Geldiğim zaman böyle insanca konuşmayacağım ama söyleyeyim. Ya sen pezevenk gömleği giymişsin, konuşma. Gel gel. Onu da çağır, sen de gel. Biriniz yetmez.
Ben tek geleyim.
Dayak istiyorsunuz. Bak sigarayı yakıyor bir de.
Aynen. Tamam yaksın.
Oğlum bir tane koyacağım buna bak ha.
Vur bakayım, vur bakayım. Vur bakayım bir tane, vur bakayım bir tane.
O elini indir bakayım. Bir
Ya sen
Hadi vur
şey diyeceğim.
tabii söyle, tam söyle.
bakayım bir tane.
O sigarayı içtiğin zaman ya efendi gibi gidip orada köşede bir yerde içeceksin ya da karşıma geldiğin zaman söndüreceksin.
Ya içmezsem ne olacak ya? İçmezsem ne olacak?
Söndüreceksin.
Sen kimsin?
Oğlum söndür diyorum lan
Oğlum
Tamam da sen kimsin
sana.
ne oluyor lan sana?
sen?
Söndür lan.
He?
Oğlum. Hayırdır lan?
Sen kimsin lan?
Tamam kamera şakası. Kamera şakası bak.
Lan ne kamera şakası lan?
Kamera şakası. Vallahi kamera şakası. Kamera şakası oğlum dur. Oğlum vurma kamera. Kamera şakası lan, ne yapıyorsunuz?
Lan tamam tamam alo.
Oğlum kamera şakası lan. Anlamıyor musunuz oğlum?
Ne diyorsun oğlum sen? He? Oğlum s**erim sizin kamera şakanıza.
Ya tamam boş ver ya Allah'ını ya.
Oğlum niye böyle celalleniyorsun? Niye celal?
S**erim kamera şakanızı.
Nasıl bir şaka lan?
Vallahi kamera şakası, sakin ol ya.
He?
Tamam kemerini taksana kral.
Böyle kamera şakası mı olur?
Kusura bakma oğlum, kamera şakası olduğunu söyle dur. Niye adamı saldırıyor?
Oğlum ben de ayrım, adam bana saldırıyor ama. Oğlum kamera şakası olduğunu söylüyoruz la.
Moruk nereden bileyim bir anda atladın üstüme. Böyle şaka mı olur kanka? Böyle şaka yapmayın ya.
Kışkırtma şakası kanka, kusura bakma da. Var mı bir şey kanka? Senin var mı? Şurası kanamış da.
Yok kanka.
Kışkırtma çekiyorduk da Memo'nun geleceğini zaten düşünmüyordum. Ben yere düştükten sonra söylerim durursunuz diye düşündüm.
Moruk nereden bileyim bir anda saldıracağını sandım.
Bak gizli kameramız var ağacın arka tarafında. Uzakta biraz ama karşıda.
Ana amına.
Kusura bakma ya, dediğim gibi bir kışkırt.
Moruk niye bizi seçtiniz?
Ya oturan sizsiniz, sakin bir yer seçtim böyle semt çocuklarını, anladın mı? O yüzden kanka şey mi o küstü resmen.
Kanki baksana. Ne olmuş Memo?
Memo!
Moruk kusura bakma.
Paylaşmak isterim YouTube kanalımda, izin verir misiniz? Sıkıntı.
Paylaş ya, bir şey olmaz hadi.
Sen
Paylaş kanka vallahi.
Birader. Şş, baksana. Gel gel. Saat kaç? Kaç gösteriyor?
Bu saat bu yanlış.
Yanlış tabii. Doğrusunu söyle.
Doğrusu söyleyeyim, telefon yok üstünde, bilmiyorum. Saat 3'te işten çıktım. 4'te de 5 olması lazım.
4 ya da 5.
Aynen.
Ben bunu 4 ya da 5 olarak mı ayarlayayım? Acil bir durum çıktığı zaman 4 ya da 5 mi diyeyim mesela? Sen nerede çalışıyorsun?
İnşaatta çalışıyorum, mühendisim.
Mühendissin. Neyin mühendisi ya? Şu yeşil 10 liralık yeleği giyen herkes mühendis mi oluyor? Benim bildiğim mühendis okumuş insanlar. 4 tane üniversite bitirenlere denir.
Ya biz de İstanbul Teknik Üniversitesi bitirdik.
Ne bitirir?
İstanbul Teknik Üniversitesi bitirdim.
Sen hayırdır İstanbul Teknik Üniversitesi deyip üst perdeden benimle konuşmaya çalışıyorsun? Ben şimdi burada köşe başında oturuyorum diye, cezaevinden yeni çıktım diye.
Hı. Ne yapacağız açıkçası?
Bir şey anlatıyorum burada ya.
Tamam, bana da senin hayatına bana kardeşim.
Ben sözümü kesme. Sevmem bak, içeride de öyle yapanlara ben haddini bildirdim.
Tamam da. Bildirsene bana da göreyim. Şekil şekil lafı.
Abi bu semtte niye bütün gençler kaşınıyor ya?
Bak.
Sizi toplu kaşırım ha.
Bak kardeşim bir şey dinle beni.
Şş, yaş kaçtı bu arada?
Ya sen ne yapacaksın yaşım? Her kuşun eti yenmez aslanım. Tamam eline indir beni artık laka laka konuşma beni.
Bir şey diyeceğim, bir dakika. Tam sen de indir.
Gelişme şekil yapıyorsun.
Tam
Saati sordun, İsa gibi sordun sana. 4'e de 5 dedim. Artistik yapma bunu.
sözümü bitirebilir miyim?
Tamam bitir söyle, dinliyorum ben seni.
Ben cezaevinden yeni çıktım diye adam yaraladım.
Tamam. Geçmiş olsun kardeşim.
Kusura bakma da senin gibi böyle lagaluga yapıyordu, kaşınıyordu. Yaraladım. Yani cezaevinden yeni çıktım diye şurada köşe başında oturuşumu yapmışım, gelen geçene laf atıyorum diye beni mi döveceğiniz?
Ya oğlum bela mısın sen?
Beni dövebileceğiniz mi?
Bak sen kimsin ya?
Toplu mu geleceksiniz?
Başım ben toplu gelmem aslanım.
Üstüme topluca mı koşacaksınız?
Aslanım ben kimseye toplu gelmem. Teke tek kapışırım.
Senin yaşın kaç?
Ne yapacaksın yaşım? Yaşım 24.
Benden bir yaş büyüksün, dua et.
Olabilir.
Cezaevinde her zaman öğretilen şudur büyüklerimiz tarafından. Bir gün bile büyük olana abimizdir yani sonuçta, büyük çünkü.
Saygı ya da terbiye göstermedi mi ailen sana? Ya bu mu?
Göstermemiş olsaydı şu an ağzınla burnun yerdeydi.
Hayır, hayır. Bu mu terbiye? Bana bir tane vursana ya. Hadi vur, bekliyorum.
Bak kaşınıyor.
Şu kadar yüreğin varsa bir tane vurursun bana.
Gireye girme.
Bak kardeşim bak buradan sağ çıkamazsın.
Müdahale etme.
Bak buradan sağ çıkamazsın. Benimle münakaşaya girme.
Sen kimsin ya? Burada mı oturuyorsun?
Ben her tarafta oturuyorum. Bak beni herkes tanır aslanım, tamam mı?
Vallahi sıkıyorsunuz. Aziz Allah. Bak dua et, ezan okunuyor. Saygılı ol.
Bak beni herkes tanır, tamam mı? Beni Oflu Tolunay dedi herkes tanır.
Kim diyeyim?
Oflu Tolunay dediği zaman herkes beni tanır. Oflu.
Oflu Polunay.
Tolunay. Evet, kendim Ofluyum. İsmim de Tolunay.
Dolunay. Dolunay.
Tamam mı?
Dolunay şarkısını biliyor musun?
Biliyorum. Bana özel yapıldı şarkı.
Sana özel mi yapalım?
Evet.
Ya biz ağzımı açma şimdi ha.
Açsan olur oğlum. Sen bela mısın oğlum? Hayırdır gelmişsin oturuyorsun sağ.
Oğlum mahkum arkadaşlarımı çağırırım ha.
La çağır, ne yazar oğlum çağırsan? Çağır. Ben mahkumlarda mı okuyayım aslanım?
Şekil mi koyuyorsun? Ha, elin titriyor korkudan ha.
Koçum bak beni dinler misin? Ben kimseye korku emtiteyim. Ben normal emtitere zaten. Biz hayatı biliyoruz.
Abi ezan okunuyor.
Biz
Ben seninle muhatap olmuyorum. Ezan okunuyor.
sokakları biliyoruz aslanım. Senin gibi çok delikanlılar bana artistlik yaptı ama hepsinin bedelini ödettim. Hepsi bedel ödedi benim karşımda. Ben sadece Allah'tan korkarım. Ben sadece Rabbime biat ederim, anladın mı?
Kesinlikle. Ben de.
Ben bir Allah'ın kulundan korkmam. Ama senin yaptığın yanlış.
Ben de öyleyim de vaaza niye geçtin? Ezan okunuyor.
Tamam ezan sen ne diyorsun oğlum ya?
Çok konuşuyorsun.
Şık şık ne konuşuyorsun? Çok konuşuyorsun. Hayırdır oğlum?
Hayır ezan okunuyor.
Bela mısın sen?
Saygı duy ya, biraz sessiz ol.
Bela mısın oğlum sen? Bilmiyorum.
Mahkumum diyorum, mahkum, anla beni.
Oğlum ne yapayım bak kimse kardeşim ya.
5 senedir yokum burada, anla beni.
Ne yapayım yoksa?
Abi ezan okunuyor, sus.
Yaralamasın, yaralamasın da.
Seni de yaralayacağım, 5 sene daha yatacağım ha.
Kim yaralayacaksın oğlum?
Seni peşimden gelme.
Yaralasana.
Vurma lan.
Bak ezan okunuyor, yürü git.
Git.
Tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum. Tamam valla kamera şakası, gidiyorum valla kamera şakası. Gizli bir kameram var ama vurma bak, dur.
Nasıl kamera şakası bu ya?
Beyaz arabanın yan tarafını gör, ağacın orada.
Tamam.
Bak el kaldırıyor, gördün mü? Paylaşabilir miyim?
Tabii tabii, ne demek paylaş.
Eyvallah, sağ ol. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, Instagram ve Facebook'tan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.